Gerçekten, gerçekten emek verilmiş. Sualtı kamerası mı kullandınız bu arada?
Evet, evet.
Emek verilmiş. Bağlantılar çok güzel kurulmuş. Çok güldüm. Ben de Büşra'ya o konuda katılmayacağım. Hindi'yi çok güzel yerde kullanmışlar hediye olarak diye düşünüyorum. Kusura bakmazsan eğer.
Yok, hindi çok etli bir şey yani. Belki daha <laughs> sindirilebilirdi yani.
Ya şey aslında programın kendisinde böyle bir yemek veriyorlar yarışmacılara. Biz de onun pişmemiş halini gösterip onu o şekilde tiye almak istedik.
Evet. Güzel.
Dolayısıyla göndermeler çok keyifliydi. İlk defa 10.
Sağ olun.
Büşra Hanım, siz not vermiş miydiniz?
Hemen vereyim.
Hemen vereceksiniz. Peki ben de Hülya Hanım'ın bu yarışmanın başından beri en çok anladığı film olarak sizi tebrik etmek istiyorum. Çünkü siz <laughs> bütün filmi başından sonuna kadar Hülya'ya anlattınız ve de bir şey daha, bakın ne kadar dikkat çekici. Diyor ki su altı kamerası mı kullandınız?
Evet.
Yani çünkü çok salak var ki kamerayı suyun altında çekecek diye indiriyor, kamera ıslanıyor, bir daha kullanılmaz hale geliyor.
Okan.
Evet.
Bak. Programın başında belirtmek istediğim bir şey var. Feci halde gribim. Çok hastayım. Bugün seninle çok fazla uğraşamayabilirim ama hani damar denen bir şey var.
Biliyorum, biliyorum. Hasta olduğu için ve bu gece çok güzel olduğu için ben de ona program başına dedim ki sizle dedim hiç bir şey söylemeyeceğim, sizi üzecek hiçbir şey söylemeyeceğim dedim.
Öyle damara dokunulursa
<laughs> Onun için ama ben aynı fikirde değilim Hülya'yla. 5 veriyorum ben ve Büşra'dan bekliyoruz.
9.
Teşekkürler.
9.
9, peki, güzel. Güzel, güle güle diğer film.
Ve işte yeniden birlikteyiz. Yeni yarışmacılar. Filmin adı Katliam Adası 6D. Cenk Özakıncı grup sorumlusu. Arkadaşlar siz de iddialı mısınız bugünkü?
Bakacağız.
Evet, bakacağız diyorsunuz.
Bakacağız.
Hemen filminizi izleyelim. Korku filmi tadında ilginç bir film olmuş. Hep birlikte izliyoruz.
Gel hadi geçelim buradan karşıya. Şekerim bu İstanbul'un sıcağı da beni öldürecek. Ay aynen şekerim. Aa bak burada 6 boyutlu sinema varmış. 6D. Ay çok merak ettim, girsek mi?
Hadi girelim, hem belki klima da vardır.
Evet püfür püfür hadi. Hadi kızım çabuk ol, başlayacak film.
Ay ne acele ettiriyorsun, daha fragmanlar vardır.
Zuma Film sunar.
Ay çok heyecanlıyım. 6D.
Kayıp ve ıssız bir ada. İki tiki kız adaya düşer.
E kızlar nerede?
Bilmem. Ay ne oluyor? Ya biz neredeyiz ya? Resmen adaya ışınlandık. Altı boyutlu dedikleri böyle bir şey miymiş ya?
Ay Selin, bu ada çok hızlı. Ben çok korkuyorum.
İnanmıyorum
Ne filmiydi bu? Ne fragmanıydı? Korku filmi değil değil mi?
Ay olabilir, bilmiyorum.
Yılın en korkunç filmi.
Kızım bak, bu fragman dediğin en fazla 30-40 saniye sürer. Kaçabiliriz. Yürü! Çabuk çabuk!
The only thing they want is a way to get out.
Ay ne yapacağız? Ya nasıl çıkacağız bu adadan?
But they're not alone.
Buradan çıkış yok! Buradan çıkış yok!
They are running for freedom. He is running for blood. Vahşet. Katliam. İki umutsuz masum kurban. Academy Award winner Selin Türkoğlu. Golden Globe nominee Nihan Can Çaka.
Hepiniz öleceksiniz.
Altın Ayı ödüllü Şahin K. This summer, September 4.
Hepiniz öleceksiniz.
Music by Batuhan Fırat. Directed by Cenk Özakinci.
Kızım toparlan, hemen gidelim öbür fragman başlamadan.
Nereye gidiyorsunuz kızlar? Film daha yeni başlıyor.
Katliam Adası 6D in selected theaters.
Büşra Hanım.
Ben
Paçalı donu göremedim. Paçalı donu gördünüz mü?
Şahin Kağan'ın üstünde bütün film boyunca
Şahin K'da.
Ya evet, evet.
Paşalı Don var.
Öyle mi?
Fakat Şahin abi ne yapmış?
Görmedim.
Sakal bırakmış tabii. Ben başta tanıyamadım. Hatta yine sinema emektarlarından başka bir oyuncu abimize benzettim ama çok başarılıydı Şahin K.
Evet, konuk oyuncu olarak kullanmak istedik. O da sakallarını falan uzattı film için.
Müthiş.
Sağ olsun bizi kırmadı, Nevşehir'den geldi, oynadı gitti.
Müthiş. Müthiş.
Buradan selam yollayalım.
Büşra Hanım, bu grubumuz geçen haftanın da yani birincisi hep yüksek puanlarla gidiyorlar.
Evet. Çok başarılıydı. Ben fikri çok sevdim. Fragman fikri çok iyiydi. Baştan sona da izletti. Çok eğlenceliydi. Her şeyle elinize sağlık.
Çok mersi.
Puan verin lütfen.
Şöyle güzel bir 9 veriyorum ben.
Çok mersi.
Hülya Hanım.
Bir önceki filmde sevgili Büşra'nın söylediği şeyin aynısını ben söyleyeceğim. Antenin kullanış şeklini beğenmedim ama genelinde fikir çok hoşuma gitti. Yani 6D olarak aslında başka türlü nasıl olur diye düşündüğümde çok güzel bir fikirle karşılaştım. Hoşuma gitti. Anlatış hem güldürdü hem korkuttu. Hindi içimi acıttı biraz ama not düşmüşsünüz hayvana zarar verilmedi diye. Ki zaten öyledir diye düşünüyorum.
Evet, onu çok iyi bir animasyon stüdyosu yaptı, Lighthouse. Biz de gerçek gibi gözüktüğünü anladık. Dedik bunun hesabını veremeyiz, bir şey yazalım arkasına dedik.
İyi bir fikirdi. Ama 8.
Çok mersi.
Evet. Lütfen, lütfen alınmayın. Hülya Hanım sadece gıcıklıktan dolayı 8 veriyor. Aslında filmi çok beğendiğinden eminim. İnsanlar dördüncü boyutu sorgularken yeni teknolojinin bize sunduğu eğlenceli işler 3D şöyledir böyledir. Burada 6D'yi sorgulamanız çok hoş olmuş. Demek ki belki seyirci filmin içine girecek hakikaten. Tebrik ederim. 10.
Çok mersi.
Güle güle.
Bravo. İşte süper puanlar verildi ve tekrar kulisteyiz. Şimdiki filmimizin adı Çıkmaz Ada. Arkadaşlara çok fazla konuşmayalım ve hemen filmlerini izleyelim.
Aman! Gel gel gel. Kurtulduk. Hapisten de kurtulduk. Hapisten, hapisten, hapisten de kurtulduk. Hapisten, hapis, hap.
Biz nerede hata yaptık Cemal?
Ya tavırlara bak, tavırlara bak. Selahattin, sen orada Edirne yönüne sapalım demeseydin bunların hiçbiri başımıza gelmeyecekti.
Ha, Edirne diyorsun yani.
Yahu Adana'ya sapalım dedim. Senin var ya.
Yuh. Yuh ya.
Ne yaptım ben şimdi Selahattin'e? Ne yaptım? Samimi bir ortam oluşmuş, sarılmışım. Ne olacak?
Yazıklar olsun ya.
Asıl sana yazıklar olsun. Puh!
Hindi mi bu?
Hindi bu.
Hindi bu?
Koş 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 koş. Ya. Bendeydi o ya. Bendeydi, Allah cezanı vermesin seni Cemal ya.
Görüyorum. Sağ. Sağ.